Merhaba, ben iş insanı Ali İmran Bozdoğan. Bugün sizler için emlak yatırımı nasıl yapılır, kazandıran gayrimenkul yatırımı yolları nelerdir sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Ülkemizde gayrimenkul diğer yatırım türlerine göre garantili ve kazançlı bir yöntem olarak bilinir. Ancak kazandıran bir yatırım için doğru stratejiler belirlenmelidir. Topraktan ve lansman aşamasındaki projelerden gayrimenkul yatırımı yapmak oldukça karlı bir yatırımdır. Burada inşaat firmasının güvenilirliği ve bina tamamlama sigortası gibi yatırımcıya ekstra güvence sağlayan araçlar önemlidir. Bina tamamlama sigortası projenin zamanında tamamlanacağına dair ekstra bir güvence sağlamaktadır. Bu risksiz ve güvenilir bir yatırım demektir. İkinci dikkat çekilecek husus gayrimenkulün konumudur. Şehir merkezleri her zaman değer artışını koruyan cazibe merkezleridir. Özellikle kentsel yenilenmenin olduğu merkezi lokasyonlardaki yeni projeler kısa sürede büyük değer artışı sağlayacaktır. Üçüncü husus ise yatırım maksatlı düşünüldüğünde ticari gayrimenkullerin yani ofis ve dükkanların konutlara göre getirisi daha fazla olacaktır. Özellikle kira getirisi açısından ticari gayrimenkuller daha akıllıca bir yatırımdır. Dördüncü olarak gayrimenkulün kendisi kadar projenin sahip olduğu sosyal donatılar ve peyzaj gibi unsurları iyi değerlendirmektir. Bu faktörlerin gayrimenkulün değerine değer katacağını bilmenizi isterim. Unutmamanız gereken diğer bir kriter ise emlak yatırımının bir vizyon olduğunun farkında olmaktır. Gayrimenkulün bugüne kadar yarınını da görebilmek, çevresindeki değişim ve dönüşümleri öngörebilmek önemlidir. Henüz rayişini bulmamış yerlerdeki güvenilir projeler zamanla değerini katlayarak kazandırmaya devam edecektir. Şu an inşaat maliyetleri hızla artmakta, yeni konut arzı ise azalmaktadır. Bu nedenle gayrimenkul yatırımı düşünen herkesin artan maliyetler fiyatlara daha fazla yansımadan karar vermesi faydasına olacaktır. Herkese sağlıklı ve kazançlı günler.